Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. 30 Eylül 2025 saat 10.45 itibariyle bu videomu çekmeye başlıyorum. Üçüncü dönemi kapatıyoruz. Üçüncü bilanço dönemi kapanıyor arkadaşlar. Yani bundan sonra gözümüz önümüzdeki bilançolarda olacaktır. Bilanço döneminde olacaktır. Ay kapanışı aynı zamanda değil mi? Yani Viop Eylül kontratlarının kapanış günü bugün. Yani long iseniz, short iseniz neyse artık bir sonraki vadeye, yani Ekim vadeye taşıyacak mısınız, taşımayacak mısınız? Buna karar vermeniz gereken bir gün aynı zamanda bugün. Başlık olarak ne attım ben? Borsanın en güzel hisseleri, özellikle de short ve long dedim arkadaşlar. Yani borsanın en güzel hissesi, hocam ne diyorsun Allah aşkına, düşüş trendinde girmiş, ne güzel düşüyor hisse. Borsanın en güzel hissesi nasıl olacak bu? Long anlamda tabii ki en güzel hisselerden birisi olmayabilir ama short açmak anlamında borsanın en güzel hisselerinden birisi olabilir arkadaşlar. BIST 100 şu an itibariyle şurada görüyorsunuz, verilerin hepsi canlıdır arkadaşlar. 0.01 artıya geçmek üzereyiz. Ancak şu an itibariyle hocam düşende miyiz, <laughs> yükselende miyiz? Siz de görüyorsunuz ki 3 tane mavi çizgimiz aşağıya gidiyor. Dolayısıyla düşen trendde bir borsamız var. Nerelere kadar gidebilir? Önümüzdeki gündem ne? Şimdi Cuma günü Eylül ayı enflasyonu gelecek. Bütün kamuoyu Eylül ayı enflasyonunu yüksek bekliyor. Dolayısıyla bu da borsa üzerinde bir baskı oluşturmuyor değil açıkçası. Şimdi enflasyon yüksek gelirse, yani 2,5 ve altını beğenecekler beyefendiler anladığım kadarıyla. 2,5 üstünü beğenmeyecekler. Bizim enflasyonumuz, yani <laughs> olan enflasyon ne, yani biliyorsunuz bu tartışmaları zaten de ne açıklanacak? Yani TÜİK ne açıklayacak boyutu var. Bütün kamuoyundaki genel görüş şu, canları ne isterse onu açıklıyor. Öyle diyorlar değil mi arkadaşlar? Ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum ama genel kamuoyunun görüşü bu yönde maalesef. 2,5'un üstünde açıklayacaklarsa sıkıntı olur diyorlar. Onun baskısını yaratıyorlar borsada. O rakamın altında gelecek olursa, şimdi Eylül ayı çetrefilli bir ay. Bu siyasi tartışmalar iyice bitti mi? Yani CHP kurultaylarla ilgili her şey rafa kalktı mı kalkmadı mı bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Yeni turplar çıkabilir mi? Ankara yönelik operasyon büyüyebilir mi? Bunu bilmiyoruz. Buradan gelebilecek her türlü kötü haber akışı tabii ki borsayı etkileyecektir. Kötü yönde etkileyecektir. Amerika'da bu hükümet kapanmasından falan bahsediyorlar. Bu ne diyecek olursanız arkadaşlar, şimdi Trump hükümeti bütçe istiyor. Ben bütçeyle işte yok Meksika'ya duvar öreceğim, şuraya duvar öreceğim falan diyor. Diğer taraf o bütçeyi vermek istemiyor. Hükümet de diyor ki yani biz kapanmaya gideriz. Böyle çok etkin yerlerde olmayan personeli yıllık izne ayırırız. Oradan tasarruf ederiz. İşte verilerin açıklanması, yani tarım dışı istihdam verisini açıklayan kurumlar var ya, işte burada sıkıntı olabilir, veriler açıklanmayabilir boyutu var. Bu daha öncelerde de oldu. Genellikle son dakikalarda bu işi hallettiler. Yani federal hükümetin kapanmasına yol açmayacak kararlar aldılar ama bu sefer öyle olur mu, olmaz mı? Bu önemli olur mu hocam? Borsaları etkiler mi diyecek olursanız kısa vadede etkiler. Amerika'yı etkiler. Ama çok uzun etkilerinin olacağını da düşünmüyorum. Bu işi de halledeceklerini düşünüyorum ben. Dolayısıyla piyasaya etkisinin çok fazla olmayacağını, sınırlı olacağını düşünüyorum ben. Başka önümüzde neler var? İşte faiz indirimleri, bu hükümet kapanmasından dolayı Fed'den gelebilecek faiz indirimleri sekteye uğrayabilir mi tartışması var. Bu da negatif yönde etki edebilir. Bakalım bu süreci takip edeceğiz. Bizdeki enflasyon yüksek gelirse bizde faiz indirimleri sekteye uğrayabilir mi? Yani arkadaşlar bizdeki faiz indirimleri genel olarak baktığınızda işte enflasyon düşüyor falan diye yapılmıyor. Daha çok reel sektör çok zor durumda. Onların biraz daha 3-5 puan daha ucuz krediye, çünkü şirketler çok iyi durumda değiller biliyorsunuz. 3-5 puan daha ucuz bir krediye ulaşsınlar diye yapılıyor. Bu boyutta bakılınca da bizde faiz indirimi yapılır. Bence de yapılır ancak ne kadar yapılacağı tartışılır. Gündem bu arkadaşlar. Borsanın en güzel şirketleri short long anlamında neler olabilir? Benim kırmızı listemi yukarıdan aşağı biliyorsunuz. O Bas GZ %7 yapmış. Şimdi gördüm onu. PC İletişim. Bugün şeyler var arkadaşlar. Temettü ödeyenler var. PC İletişim de bunlardan birisiydi. Tüpraş da bunlardan birisiydi. Neyle başlayalım? İsterseniz long olabilecek hisselerle başlayabiliriz. TTCom bunlardan birisi olabilir mi? Olabilir. Tam olarak al verdi mi? Hayır, tam olarak al vermedi. Şöyle büyük resmi göstereyim ben size. 50-35 desteğinden tepki vermeye çalışıyor TTCom. Unutmayın, 50-35 desteğinden yukarı tepki vermeye çalışıyor. Buradan dönmeye çalışıyor. Daha önce buradan dönemedi ve bir alt Fibonacci'ye indi. Orası da 48.56. Yani 48.56'ya ineyim mi yoksa bu rakamdan kendime yukarı verebilecek gücü bulabilir miyim? Boyutunu değerlendiriyoruz. Şu an itibariyle 1.38 artıda tam olarak al vermiş değil. Yani 51.25 ya şu an. 52.80, 53 diyelim biz. 53 üzerinde TTCom %100 olmasa da %50 al verecektir. Aklınızda olsun. 52.80 üzerinde al verecek. Hocam ben bu desteği dip kabul edip, burayı stop kabul edip ben buradan long deneyebilir miyim? Ya bu size kalmış tabii ki. Buna bakabilirsiniz. Bir başka çok düştüğü için long olabilecek Pegasus var. Bu karşımda gördüğüm devasa grafiğin dibinin dibinin dibi 213.60. Şu an 217.70 fiyat hareketinde Pegasus. Buradan aşağı gitmek istemiyor gibi bir izlenim var mı? Var. Hocam ben burayı dip kabul edeyim 213.60'ı. Burada long deneyeyim diyecekseniz siz bilirsiniz arkadaşlar. Tam olarak al vermiş mi? Yani tam olarak al vermedi. Tam olarak değil.
Hiç al vermedi aslına bakarsanız. Bu hissenin biraz olsun yükseliş trendine bir yeşil ışık yakabilmesi için böyle 230'ların üzerine atması lazım arkadaşlar. Ama sizin için şuradan bir tane de regresyon trendi şuradan aşağıya atayım. Çok kısa da düşeni kırdığı yer 219 üzeri. TTCom'da böyle bir şey yapabilir miyiz? TTCom'da da böyle bir kısa regresyon atıp çok kısa da mini düşeni nerede kırıyor? 51.50 üzerinde bu mini düşeni kırıyor. Onu takip edebilirsiniz arzu ederseniz. Şimdi çok fazla güzel hisse yok. Ya güzel derken long anlamında long açılabilecek, yani spot tarafta yatırım yapılabilecek çok fazla hisse yok arkadaşlar maalesef. Ancak işte belli desteklere, çok büyük desteklere gelmiş. Bu destekleri dip kabul ederek, stop kabul ederek işlem açar mısın açmaz mısın boyut var. Yoksa hisselerin %99'u hala satta. Bu arada bu akşam ya da yarın akşam canlı yayın yapabilirim. Arzu ederseniz şey yapın. Bu videonun altına sormak istediğiniz, canlı yayında sormak istediğiniz hisseleri yazın. Onları bir kenara not edeyim ben. Canlı yayından önce de size bildirim gönderiyorum zaten. Sormak istediğiniz hisseleri sorun diye. Oraya da yazarsınız, buraya da yazın. Ben onların hepsini not alıp söz veriyorum canlı yayının başında. Bugün yaparsam bugün, yapamazsam yarın büyük ihtimalle yaparım. Bakarım. Oldu mu arkadaşlar? Peki. Aselsan'da durum nedir? Şimdi Aselsan arkadaşlar bugün dördüncü gündür kırmızı mum yakıyor. Düşüyor mu? Düşmüyor. Sata geçti mi? Geçmedi. Ama saatliği alacak olursam hocam ben buralardan bir deneyeyim bakayım. Long anlamında demiyorum yani, bilmiyorum. Buralardan Aselsan'a long açmak için ya da spot tarafta alım yapmak için Aselsan ya biraz zor değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla short olur mu olmaz mı? Bunu değerlendirebileceğimiz hisselerden birisi. 4 saatlikte bakın 3 tane mavi çizgi yukarı gidiyor, görüyor musunuz? Onu bugüne kadar uzatayım ben. Onun aşağısını zorluyor. Görüyor musunuz? Mavi çizgileri kırmayı zorluyor. 209.70'i görmek isteyebilir. Şurası. 209.70'e gelip buradan bir daha sağ omuz yapacak olursa o zaman günlükte bir oboyu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Aselsan'da dediğim gibi long değil short anlamında dediğim rakamları arzu ederseniz değerlendirebilirsiniz. Koza A short mu long mu diyecek olursanız bakış açım short tabii ki. Şuradaki kırmızı, yani bu arada çok güzel kazandıran değil mi? Kaybettirmedi, bir de kazandırdı Koza. Borsanın güzel hisselerinden birisi oldu ama şuradaki kırmızı çizginin üzerine attı, aşağısına geldi. Yani yavaş yavaş short'u zorluyor diyebiliriz. Şurada bir rakam vereyim ben size. 89.30 rakamının altında Koza A hissesi short'tur arkadaşlar. Bunu bu anlamda takip edebiliriz. Kozal'a geçelim. Tabii ki bu arada Kozal'da bir obo yapmış. 4 saatliği alırsam daha güzel görünür. Ve düşüş trendine girmiş aslına bakarsanız. Tam olarak sat vermiş mi? Tam olarak sat vermese de düşüş trendine. Bu günlükte arkadaşlar. Günlükte Düşüş trendine girmiş durumda Kozal altın işletmeleri. Şöyle bir trendle takip ediyorum. Siz de arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Günlükte stop noktası 25.60 üzerine atarsa düşeni kırar. Dolayısıyla long olur. Bu rakamın altında bu da short'tur. Kozal da short'tur diyebilirim arkadaşlar. Tüpraş temettü ödedi. Yavaş yavaş düşene giriyor. Yani 200 liraları gördü. Çok güzel kazandırdı. Hem kaybettirmedi hem çok güzel kazandırdı. Bu 3 tane mavi çizgi yukarıdan aşağı gelen bugün temettüsünü de ödedi. Bunu yukarı kırmadığı sürece bence Tüpraş'ta short'tur diye düşünüyorum ben. Şu rakamın altı daha güzel olur. Yani 182'yi aşağı verirse mesela bir anda 178.40'lara doğru yol alabilir diye düşünüyorum. 178.40'ı aşağıya kırarsa 172 TL var. Bu rakamları aşağıda dediğim gibi short olarak gözlediğim hisselerden birisi benim. Tüpraş takip edelim. Enerjisa'da kaybettirmeyi bırakın çok kazandırmış hisselerden birisi son zamanlarda. Tam olarak sat verdi mi? Tam olarak sat verdiğini söyleyemeyiz. 4 saatliği alırsam bir obo yapılanması yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor Enerjisa'da. Bunu takip edeceğiz. Biraz daha güvenilir short açmak amacıyla hangi rakamlara dikkat edebiliriz? Şurası önemli mesela. 77 TL, şu an 77.40. 77 TL'nin altında 76, onun altında 75, onun altında 73.50 rakamlarını Enerjisa'da takip edebilirsiniz. Hiç düşmeyen değil mi? Sürekli giden uzun zamandır hisselerden birisiydi. Enerjisa'da durum bu arkadaşlar. Short marketler yine bir diğer short'ta olan hisselerden birisi. Long olabilmesi için bu düşeni kırması lazım, al vermesi lazım. Öyle bir şey söz konusu değil. Kırmızı çizgilerden oluşan düşeni görüyorsunuz. Üstüne üstlük mavi çizgilerden oluşan bir başka düşen söz konusu. Şu an short'ta 36 TL'nin, şu an 35.80, 36 TL'nin üzerine atmadığı sürece short marketlerde de short işlemi devam eder diye düşünüyorum. Bu görüşteyim arkadaşlar. BİMAŞ neler yapıyor? BİMAŞ'ı 4 saatte alırsam daha güzel görünüyor. BİMAŞ'ın bir özelliği var. Bazen toboları satış olarak kullanıyor. Dolayısıyla şu harekette yani 3 tane mavi çizgi yana doğru gidiyor bakın. Onun zirvesine yanaştıkça short denenebilir. 542'lere yanaştıkça short denenebilir mesela. Bugün yanaşmış 540.50'yi görmüş BİMAŞ hissesi. Ne demek hocam? Toboları satış olarak kullanabilen bir hisse. Bu tobodur değil mi arkadaşlar? Bu yukarı gidecek derken buradan aşağıya çakabiliyor. Böyle bir özelliği var BİMAŞ'ın. 542'lere yanaşmalarda short'unu düşünebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz arzu ederseniz. Ama öyle ciddi bir düşüş trendinde de olmadığını söylemek istiyorum BİMAŞ hissesinin. Patron da geri alım yapıyor.
O geri alım yaptıkça da hissede yukarı doğru hareketler oluyor. Rakamı yeniliyorum. 542'yi 541.50. Yukarıda bu rakama yanaştıkça bu rakam stoplu. Arzu ederseniz short deneyebilirsiniz BİMAŞ hissesinde. Vestel bu katılım endeksinden çıktığı için dün %5'e yakın düşüş sergiledi. Bugün de hala yalnız çok önemli bir destekte. Şöyle söyleyeyim ben. Buralardan bir kalkma ihtimali var. Yani şu hareketi aşağı yukarı yapma ihtimali var 38'lere doğru. Bunu bir şey yapacak olursa eğer şunu belki değerlendirebilirsiniz. Şu an ama dediğim gibi çok önemli destekler. Buralardan ben short açmazdım tahminimce. Yani 36 TL'nin üzerinde short açmazdım herhalde. 36 TL'nin altında veya dediğim Tobo hareketini değerlendirip yukarı gidecek olursa 37.50 38'lere o vakit short anlamında bir bakabilirsiniz arzu ederseniz. Doho çok güzel düşüyordu. Sabahleyin Doho ile ilgili işte short açmanın da böyle riskleri var arkadaşlar. Yani short açıyorsun, hisse düşüyor, ne güzel. Adam çıkıyor sabahtan bir tane rapor yayınlıyor. Emin olun arkadaşlar, bu rapor falan yayınlıyorlar ya şirketler hakkında. Tamamıyla kendi çıkarları doğrultusunda rapor yayınlıyor bu adamlar. Başka hiçbir şey değil. Yani oturup şirketi çalışıp da şu an 17 TL çıkıyor sabah adam ben diyor 50 lira diye hedef belirliyorum diyor. Tamamıyla oradaki çıkarları doğrultusunda yayınlanıyor o raporlar. Ben buna inanıyorum. Kimse kusura bakmasın. Ben televizyona çıkan hiç kimseye güvenmem arkadaşlar. Güvenmem. Kusura bakmasınlar. Çok güzel düşüyordu. O raporla sabah %1'lere gitti. Ancak hem siyah düşende hem de lacivertlerin düşeninde iki türlü de düşende devam ediyor şu an itibariyle. Yani 17.04 ya şu an. 17.21 üzerinde sıkıntı olabilir. Shortçular adına söylüyorum. Onun dışında hala düşen de devam ediyor. Yani aşağıya 16.30'lara kadar normal şartlarda bir hedefi var. Borsa aşağı devam ederse Doho'ya bu anlamda bakabiliriz. Türk Hava Yolları'nı şu an short da açmak, long da açmak riskli diye düşünüyorum ben. Yani borsanın büyük hisselerinden birisi ya. Short açarsanız borsa yukarı vermek için Türk Hava Yolları'nı kullanabilirler mesela. Elinizde patlar. Tam tersi yaparsınız, adamlar satışa geçerler. Dolayısıyla iki yönlü de bir şey söyleyemiyorum tam olarak. Ama şunu söyleyeyim, şu an 323 TL, 322.75 üstünde pek sıkıntı yok. Long anlamında sıkıntı yok. Bu rakamı takip edin arzu ederseniz. EKGYO aslına bakarsanız düşende ama sürekli hisseyle ilgili pozitif haberler geliyor. Bir tanesi katılım endeksine girmesi oldu. Bir tanesi de Sayın Cumhurbaşkanı dün 500 bin civarı sosyal konut yapacağız dedi. Ve bu haberler sürekli yukarı atıyor EKGYO'yu. Bir tane rakam vereyim, onu takip edin. 19.90, şu an 19.91. Bu rakamı takip edebilirsiniz arzu ederseniz. Yani bu rakamın üzerinde long'tur ama long'tur derken bakın bir lacivert çizgi var. Bir de siyah çizgi var. Yani sonuçta hala düşende bu hisse. Bu dediğim rakamı 19.90 üstünde long anlamında takip edebilirsiniz. Bugünlerde pek short açılacak durumu yok EKGYO'nun, onu söylemek istiyorum.
Borusan neler yapıyor? %3 düşürmüşler. İki tane yeşil çizgide düşüyor. Bir de lacivert çizgiler içerisinde, regresyon içerisinde düşüş sergiliyor. Buralara gelecek olursa 420'lere, şu an 419 TL Borusan. Hocam 420'yi ben o zaman dip kabul ederek, stop kabul ederek ikili dip olabilir mi diye bir şansımı deneyebilirim diyebilirsiniz. Borusan'da bu rakamı takip edin. Yani buradan ikili dip kalkması belki yapabilir. Long anlamında Borusan'ı takip edin bakalım. Yani Anadolu Efes hala short'ta ama yerin dibine girmiş bir hisse, neyine bulaşacağız onu da bilemiyorum ben. Toaso'da tek bir rakam verebilirim. 255 TL şu an. 252.75 üzerinde long'tur Toaso. Bu rakamı takip edelim ama sonuçta 3 tane lacivert çizginin içerisinde düşende olduğu için de yani long'tur demek de saçma olur. Hala düşende aslına bakarsanız. Yani 257.50 altında kaldığı sürece aslında short'tadır. Ama 252.75 aşağı vermesi lazım ki shortçular biraz para kazansın. Borsada biraz yukarı gitmiş. İyi, güzel. Biraz yukarı gitmiş. 0.15 artıya geçmiş. Hemen neye bakacağız? Kırmızı çizginin üzerine atıyor mu atmıyor mu? 11.072 altında ise borsa kötüdür. 11.072 üzerine atıp kurulursa, oturursa, bir de aşağı gelmezse güzeldir diyeceğiz. Oldu mu arkadaşlar? Devam edeyim. Froto'da bir rakam verebilirim. Şu an 100 TL 99.80 desteğinden döner mi dönmez mi? Büyük resimde satta, düşende, küçük resimde de aslında öyle. 99.80'in hatırına bir bakın long anlamında Froto'ya arkadaşlar. Oldu mu? Bu rakamın altında 97'ye gider. Unutmayın. 99.80. Ereğli ve Kardemir'de yani güzel bir şeyler yok da sabahleyin Kardemir'le ilgili bir tane rapor vardı. O raporun hatırına şu an 0.77 artıda seyrediyor. Bu tür rapor gelen günlerde listelerde hareket etmek sıkıntılı arkadaşlar. Sıkıntılı. Onu da söylemek istiyorum. Aksen'de katılım endeksinden çıktığı için dün %5 küsur düşürdüler. Şu an güzel durmuyor. Şu an 0.77. Bu arada o katılım endeksi değişikliklerinden dün bir kısmı yapılmıştır. Bugün de bir kısmı yapılacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla Aksen ve Vestel hala risk altında olabilir. O endekse giren EKGYO'yu söylemiştim zaten. İnternete yazarsanız arkadaşlar o liste var zaten. O liste var. O listeye ulaşıp bakabilirsiniz arzu ederseniz. NK'yı hala düşene girmişti. Hala devam ediyor. 70-75'in de altına geldi. Yani ben şahsen NK'ya yatırım yapmak için fırsat kollayabilirim. Bu 3 tane lacivert çizginin burayı kırması lazım. Düşeni kırarsa mesela NK'yı da özür dilerim. Ben de düşünebilirim arkadaşlar. Long anlamında spot'ta ya da Viop'ta fark etmez. NK'ya yatırım yapmayı ben de düşünebilirim. Şu KC, Sahol, Şişe üçü de kötü duruyor. Yani pek de bakmak istemiyorum açıkçası.
Yukarıdan aşağı neler var? Arkadaşlar hisselerin çoğu perişan durumda. Grafiklerin çoğu perişan durumda. Yani inanın şuradaki koca kırmızı listem. Bunları tarayacak olsam ben bu hisselerin çoğu grafikleri, yani şu an çok fazla yeşil var, bakmayın siz. Çoğunun grafiği perişan durumda. Özellikle BIST 50, BIST 30, BIST 100 bu hisseler özellikle aslında perişan durumda. Hepsi, yani neredeyse hepsi düşen de bu düşenler kırılmadan bu borsa yukarı gitmez. Bu büyük hisseler tek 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 düşeni kıracaklar ki ben o zaman size arkadaşlar düşenler kırılıyor, yukarı bir hareket beklenebilir videoları çekmeye başlayacağım. Şu an öyle bir video çekemem. Şimdilik bu video burada kalsın. Dediğim gibi bu videonun altında veya size yapacağım bildirimde hisselerini sorabilirsiniz. Bu akşam ya da yarın akşam yapacağım canlı yayında nasip olursa bakarım. Oldu mu arkadaşlar? Bereketli bir gün diliyorum. Yani zarar yapacaksak da bugün zararlarımız az olur. Ümidiyle, dileğiyle tekrar söylüyorum. Sadece 11.072'yi takip edin borsada. Altında güzel değildir, üstünde güzeldir. Altında devam ederse 10.908. Oradan aşağı devam ederse 10.860. Oradan aşağı devam ederse 10.677'de ben mala girmeye başlayabilirim belki. 10.677'lere gelecek olursa benim kafayı longa, yani mal almaya çevirebilirim. Şu an kafam benim çok fazla longta ve mal almada değil ama bizim borsayı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir şey oluyor, birden deli gibi BOFA alıma geçiyor, gidiyor falan filan böyle. Şey bir borsamız var yani. Ne demek istediğimi anladınız. Marmaris'ten selamlar, sevgiler gönderiyorum. Tekrar bereketli bir gün diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.